Herkese yeni bir günden tekrardan merhabalar. Bugün arkadaşlarım bana gelecekler. Saat şu an 1'e 10 geçiyor. Ben masamı hazırladım. Zaten birçok şey birlikte yapmıştık. Birkaçını da ben hızlıca yaptım. Bir de Hazal erken geldi bulut durmadığı için. O yüzden kamerayı derken açamadım arkadaşlar. Böyle koşturmaca, Almile'yi de okula yetiştirmem lazım falan diye. Bayağı koşturmaca yaptım her şeyi ama bitti. Almile'yi şimdi babası okula götürecek. Ama onun öncesinde neler hazırladığımı size bir göstermek istedim. Masam böyle, mutfağı hazırladım. Bu arada dün bunları bu şekilde halatlarını sardık. Çok da güzel oldu. Masayı ortaladım. Kısır yaptım. Garnitürlü makarna, ıspanaklı börek, dereotlu poğaça yaptım. Vaktim kalmıştı sabah kalktığımda. Evi temizledikten sonra dedim bir de dereotlu poğaça yapayım. Turşularım, pastam, sigara böreğim, sofram bu şekilde bence gayet güzel oldu. Çayım da burada hazır. Bu çökmemiştir ama daha. Birazdan Ece de gelir zaten. Ama ilk önce Halis'i arayayım ben. Almile'yi alsın. Ancak Almile okula gitti. Bir çocuk eksik. Bir çocuk, bir çocuktur arkadaşlar. Şimdi Hazal bardakları kuruluyor. Hazal neler yaptı? Aygazı sildi. Bulaşıkları topladı. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Bir sürü şey yaptı. Ece sen ne yaptın? Yemeğe geleceksin sadece. Olmaz. Perdemi de bu arada Halis halatla yaptı arkadaşlar. Geldi şöyle bildiğiniz halat. Bence daha güzel oldu değil mi?
Sandalyeyi göster.
Gösterdim sandalye. Güzel oldu ama gerçekten. Ay baksana orayı boyayacağız şimdi tekrar. Allah'tan.
Burası gri değil miydi?
Griydi. Sonra işte gri, yine gri yapacaktık ama dolaplar gri, masa, her şey siyah gri.
Ama bu renk açmış.
Dedi ki çok koyu olur dedi.
Buraya bu ton daha çok yakışmış. Bence.
Oldu işte, aman olduğu kadar, olmadığı kadar.
Perde de kendini göstermezdi.
Perdeyi kayınpederim böyle gri istedi. Gri olsun dedi.
Güzel. Gördüler mi mutfağı?
Kim?
Kayınpederin. Kayınvalide.
Hangi mutfağı?
Boyandın ya yeni halini.
Herhalde kız. Üstte oturuyor sonuçta da. Yani kaç kere gördü.
Yani doğrudur.
Gördü gördü. De şu altla üstün uyumu çok saçma oldu ama olsun.
Yok ya.
Kamerada çok, değil mi?
Kameradaki gibi görünmüyor.
Kamerada çok açık gri duruyor burası.
Evet ama yok. Hiç fark yok. Sadece matlık ve parlaklık anlamında. O da çok küçük bir fark gözle görülür.
Ay bunları hiç silmene bile gerek yok.
Yok.
Çok rahat. İşte şurası kırıldı yaparken. Orayı da inşallah şu kenarı Halis bir gün yapacak, bakalım hangi gün. Şimdi Ece'yi bekliyoruz arkadaşlar yemek yemek için. Sabırsızlıkla. Diyet ne oldu diyeceksiniz. Bu hafta izin haftam.
Mola.
Mola. Böyle.
Diyet tabii ki devam edecek.
Kırıyormuşum tabağını.
Aman kırılsın, kalpler kırılmasın be. Şu çekmecenin şeyini de bir taktıramadım gitti.
Niye?
Ya bunun vidaları gevşemiş de vida alınması gerekiyor. Evin eksiği hiç bitmiyor ki. Bitmiyor.
Kurumuş boğazım.
Ay onu ya gene yapalım bugün. Gerçekten o da çok güzeldi. Millet neler yapıyor? Biz hiçbir şey yapmıyoruz işte böyle. Anca çocuklarla. Kaşları keman. Ben size ne zamandır bir şey söylemek istiyordum arkadaşlar. Çocuklar biliyorsunuz ellerinden telefon düşürmüyorlar ve izledikleri kanallar çok saçma kanallar. Ve Hazal bu konuda beni kurtardı. Çünkü çok güzel bir çocuk kanalı açtı. Öğretmen Anne kanalının adı.
Yeni bir kanal.
Aşağıya linkini mutlaka bırakacağım. En azından destek amaçlı abone olun. Çocuklarınıza da izletirsiniz. Şimdilik eğer benim ihtiyacım yok, çocuğum yok diyenler varsa sadece abone olmanız bile şu anlık bizim için önemli. Çünkü 1000 aboneye geçtikten sonra zaten kendiliğinden kanal büyümeye devam eder. Şimdilik Hazal'ın size desteğe ihtiyacı var. Lütfen kanalına abone olun.
Desteklerinizi bekliyorum.
Tamam, açıklamalar bölümünde linkini bulabilirsiniz. Instagram'ın da YouTube kanalında açıklamalar bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Öyle. Şimdilik görüşürüz o zaman birazdan Ece gelince. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba hocam. Oo.
<laughs>
Acıktın değil mi?
Evet, hiçbir şey yemedim.
Gel oğlum. Gel gel gel.
Hadi geç anneciğim.
Aa, Miran uyumuş mu?
Ne?
Evet, Miran uyumuş.
Oy devrilmiş o.
Dokunmayın Aren.
Senin sulu unuttum Ece.
Ya.
Alırız ama.
Alalım çünkü okula lazım oluyor ya.
Ha, unuttum. Gidecek mi yoksa?
Tabii.
Yollayacağım değil mi?
Bugün değil.
İyi. Ne zaman dedi?
Pazartesi, salı.
Ha, evde yok artık.
Pazartesi, salı öğlene kadar.
Diğerler evde. Tamam. Şey yaparız onu. Unuttum ben.
Aren, Aren onu bir hemen ellerini yıkamaya.
Bir merhaba yap kameramıza.
Haydi gelmiş. Hoş geldin arkadaşım.
Selam. <laughs> Hoş bulduk.
Kurumuş boğazım.
Allah. Hadi yiyelim hadi. Ay mutfak güzel olmuş kız.
Evet.
Beğendin mi? Ben de altları boyadım ya, ta duruyor öyle.
Ne?
Kargom geldi. Farmasi kargom. Aldıklarımı size göstereyim. Yağ ve kireç sökücüsü aldım. Bundan çok memnun kalmıştım. Bu şekilde fıs fısı da var. Elimde var şimdi. O bitsin. Ondan sonra buna geçeceğim. Yedekledim. Sonra yine çok memnun kaldım. WC temizleyicisi. Bunu çok severek kullanıyorum. Bu sefer böyle daha büyük boyunu aldım. Sonra yine ahşap ve parke temizleyicisi. Bu çok güzel kokuyor ve çok güzel parlatıyor parkeleri ve kaydırma da yapmıyor.
Yiyelim öyle bana. Yiyelim.
Sonra çok sevdiğim ve merak ettiğim şu beyaz seriyi aldım. Doktor Tuna'nın. Bu toniği.
Öteki ayağını getir.
Bu da yok, neydi bu? Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum. Üzerinde İngilizce yazıyor. Ha, bu temizleyiciymiş. Peeling etkiliymiş.
Öteki ayağını da.
Bu da kremi.
Öteki ayağını.
Özel UV koruma özelliğiyle düzenli kullanımda cildin parlaklığını korumaya ve cilt tonunu eşitlemeye yardımcı olur diyor. Bu da gözaltı kremi.
Açtın mı?
Sonra bir tane sihirli sünger. Sonra benim highlighter paletim yoktu. O yüzden bir tane highlighter paleti aldım ve paketinin bu kadar kaliteli geleceğini düşünmüyordum. Paket de gayet güzelmiş.
Anne dur, boşa gidiyorlar.
Şöyle. Sonra bir tane de şey aldım. Sabitleyici pudra. Ay çok güzel kokuyor bu.
Esra şey var mı? Şeker.
Şurada aşkım şeker. Şöyle sabitleyici pudra aldım bir tane de.
Aldıklarım. Ha bir de şunu aldım. Bunu çok seviyorum. Bu toz bezi arkadaşlar.
Ay bu ne? Ben de istiyorum bundan.
Çok amaçlı temizleyici. Aygazımı her yeri bununla silebiliyorum. Elimin altında çok işe yarıyor. Bunları aldım. Şimdi şunları bir yerleştireyim. Hazal şu an kahve yapıyor. Benim mutfağıma el attı kızlar. Mutfağın dekorunu değiştirdiler. Zaten size demiştim bir önceki videoda. Kızlar gelince bir sorarız nasıl yapacağımızı. Onlar bana sormadan değiştirdiler bile zaten. Böyle bunlar. Hiçbir şeyimi beğenmezler. Ben gidiyorum.
Bu da nasıl kötü dedim, nasıl kötü dedim.
Şimdi sizi Hazalcığımla sizleri baş başa bırakıyorum. Şunları yerleştirip geliyorum.
Bu siyah masanın da tek şeyi her şeyi belli ediyor.
Evet. Hiç temiz değil ki zaten. Hazal Reels çekerken. Elimden çekin biraz.
Esra ben bunu nasıl açacağım?
Düğmesine basacaksın aşkım. Bir şey tak çıkar tekrar.
Şu alev işaretine mi basıyorum?
Yanıyor ikisi.
İkisi de yanıyor. Esra.
Esra iki ışık da yanacak mı?
Bastı mı diğerine?
Ha, ikisi de yanıyor, iki ışığı da. Tamam.
Ne yapıyoruz?
O sana haber verecek şimdi. Olunca.
Basmadım ki hiçbir yere.
Ama ikisi de yanıyor, tamam. Hı.
Beklerim gerçi de.
Bak.
Olmuş bir de bakıyormuş.
Ben size diyorum bu gereksiz. <laughs> Açamadım.
Bunu biz açamadık. Esra. Geri istiyoruz sana şunu at diye.
Ya neyle yapacaktın kahveyi?
Cezve yok mu?
Cezveyle. Kahve makinemi atmamı istiyorlar ya. Millet kahve makinesi ister.
Pastayı da kesek.
Ben istemiyorum Ece.
Niye bebeğim?
Ay çok kalmış.
Şey tabak almayacağım orayı.
Çilekli tarafını anneye ayıralım. Lütfen.
Lütfen.
Yediğimiz yeter Ece da. Ye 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 ye. Bunları koysan olur mu?
Olur, ben şimdi alerjiyim vereyim de.
Arene de çilekli taraf ver. Şöyle ver.
Şöyle vereyim ona bak. Şöyle, tamam mı?
O çok küçük değil mi Ece?
Değil. Yedi yani ama.
Yavrum ben size çilek alırım ya. Hormon ama güzel görünüyor. Nereden aldınız bunu? Bir tane baktım. Değil mi?
Migros'tan mı aldın?
Ben beğenmedim şeydekini. Nerede? Esra doymuyordu.
1,5 aydır aç olunca.
Bizi de doyuramıyordu.
Ama saat 6 oldu. Saat 6.
Çayımız.
6 oldu, hala buradalar, gitmiyorlar.
Ekmekliğini buraya koyduk.
<laughs> Her şeyi değiştirdik.
Orayı çok değiştirmedik ya. Orada yani.
Ya çok büyük değişiklik.
Orada bir değişiklik yok da.
Ay kaç şekle girdi orası.
Şurayı değiştirdik gördüğünüz gibi. Neyse hadi. Oh yarasın. Yiyip yiyip kırdır.
Evet, kızlar gittiler. Saat 7.30'a doğru falan gittiler. Çok güzel bir gündü. Çok eğlendik, çok güldük. Tabii her anımızı çekemiyorum maalesef. Çünkü o kadar deli dolu saçma <laughs> hareketler yapıyoruz ki. Yani bu anları ben paylaşırım ama kızlar biraz çekinebilir. O yüzden bazı anları paylaşamadım. Ama gerçekten çok güldük, çok eğlendik. Reels'ler çektik. Birçoğunu paylaşmasak da gülmek için çektik. Yani storyler falan öldük gülmekten. Çok güzel bir gündü. Hays geldi şimdi işten. O da yemeğini yedi. Çocuklar daha ayaktalar, meyve yiyorlar. Saat de şu an 8.30. Bir yarım saat sonra falan uyuturum. Ne zaman isterlerse o zaman uyusunlar. Bugün günlerden cuma, yarın hafta sonu. Gerçi hafta sonu yasağı kalktı artık çok şükür ama yine de hafta sonu istediği saatte uyusun ikisi de. Tahminen bir 9, 9.30'a doğru artık böyle uyumak ister. En fazla 9.30'a kadar dayanabilir diye düşünüyorum. Ama benim 3 tane, sanırım 3 ya da 4 tane de olabilir, montajlamam gereken video var arkadaşlar. Bilgisayarın başına oturmam lazım. Ve bu gece yapabildiğim kadar montaj yapıp hepsini hazırlamam gerekiyor. O yüzden erken saatte bilgisayar başına oturacağım ve montaj yapmaya başlayacağım. Bu videonun da artık sonunu getirelim o yüzden. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.